Şu anda bir challenge videosu çekiyoruz. Annemle okey oynayacağız. Ee, kaybeden nefesini beş dakika belki tutacak. Emin değiliz ne kadar tutacağına. İyi. Hemen başlıyoruz. Başla anne. Altının, evet.
Sen at.
Tamam, ben başlayayım.
Kimin atacağı belli olsun.
Arkadaşlar ben başlayacağım.
Beş. Sen atıyorsun.
beş.
Sen yapıyorsun yani küçük zar attığın için.
Tamam. beşin biri.
Evet. Şurada fazla taş var. Beş sayıp bir alıyorsun.
bir, iki, üç, dört, beş.
En alttakini çıkartıyorsun.
Şöyle. Sayımız on bir arkadaşlar. Genelde on çıktı ama on bir olması gerekiyor onun.
Okeyimiz on bir.
Heh, okeyimiz on bir, göstergemiz on. Sen de at anne. Ben o kadar emin değilim.
Onlar senin.
Bunlar mı?
Evet.
Tamam. Kim başlıyor anne?
Sen dağıttığın için ben başlıyorum.
Tamam. Ben taşlarımı dizmeye başlayayım. Oo, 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 oo. Bu niye? Hah. Gösterge geldi ama hah, bu ne? Hah, gösterge. Hah. Allah. Bu niye?
Şımarmıyoruz değil mi?
Hiçbir şey çıkmadı anne ya. Uyuz oldum.
Ben de, bende de çıkmadı. Yapacak bir şey yok.
Şu anda kafayı yedim. Hah, çok şükür bir şey çıktı. Çok şükür o da. Hemen bir tane. Tamam. Hah.
Hadi ben atıyorum.
Hadi gönder. Oo. Oo. Anne. Dur bir saniye. Ah. Ah. Şimdi değil.
Al bakalım.
Yedi. Oo. Anne. Sağ ol ya. <clears throat> Şimdi şunu şöyle bir oynasak. Şöyle bir gönderelim. Şöyle. Şöyle dizelim. Arkadaşlar elim çok kötü. Çok.
Al bakalım.
Bir mi attın?
Evet.
Arkadaşlar beş dakika videoyu donduracağım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Annemle bir şey konuştuk. Ondan sonra devam. Şimdi ben mi atıyorum anne?
Hı hı.
Ee, şöyle bir gönderelim.
Al bakalım. Taş gelmiyor.
Hmm. Bak o da olur. Bir on birli buldum mu tamamdır.
Okeyim var mı?
on bir mi? on bir yok ama göstergem var.
Evet.
Hmm. on.
Valla görüntülerini beğenmedim ama babişko.
Evet, ben de hiç beğenmedim. Video çekiyoruz da o yüzden.
altı.
Öksürmesi mi gerekiyor yani?
Ha yok.
Şöyle.
Dokuz mu?
dört. üç. Anne sen paylaştır. Ee, şöyle yap. Yok böyle. Tek beşi sallayalım.
Hii, kırmızı beş attı bana.
iki.
Hii. Atayım sana.
Ne geldi? Okey mi? Ciddi misin? Hadi.
Biteyim mi?
Bitiyorsan bit ya, Allah Allah.
Bitiyorum o zaman. Neyse hadi bir tur daha döneyim.
Hadi. Döndü.
Hadi bakalım.
Annem döndü.
Okey yerine taş atarsam biteceğim.
Aa. Hmm. Tam da ihtiyacım olan taş. Böyle gitsek. Şunu şöyle göndersek. Ama bir tane taş artıyor.
O değil.
Bir mi?
Evet.
İhtiyacım olacak.
Ha, hem aldın hem çektin. Oldu mu şimdi?
Aa. Neyse. Hmm. Ne atsam ki sana? Ha, şu on üçü gönderdim.
Al on iki.
on iki mi? Şöyle yapsam. Unutuyorum anne. Üç.
Bitmiyor musun daha?
Daha değil. Bitti mi?
Espri yapıyorsun değil mi? Değil mi?
Evet.
Tamam.
Okey de bittim.
Şuraya bir yedi bekliyordum. Ondan sonra şuraya bir iki gelecekti. Hop şöyle gelecekti.
Diyorsun. Şuraya yeri gelirse bunu atardın.
Hı.
Ama daha bir taşım var, onu ne yapacaktın?
Tamam bunu.
Onu da şunu verirsem olurdu.
Ondan da. Hı.
Durduralım mı videoyu? Hoşça kalın.
Beyaza beyaza.